İlk düdük geldi. Erzurumspor Ankara Keçiörengücü mücadelesi başladı. Köşe vuruşunu kullanıyor Sefa. Sefa geldi, ortasını yaptı, kale sahasına doğru karşıladı, savunma boşta kaldı. Bir röveşata üstten dışarıya Mustafa Yumlu. Orhan Celal'le oynadı, tekrar koşuyu gösterdi. Şimdi aldı Orhan Ovacıklı, çekti topu, baktı içeriye. Orhan sol ayak ortasını yaptı. Eren kafa vuruşu, kaleci Metin. Baskı sürdü, şimdi ceza sahası, Eren aldı, çekti, bıraktı, Roşvel dışarıya. Çok net bir fırsat kaçtı Roşvel. Mustafa şimdi içeriye gönderdi. Eren'den önce müdahale. Baskı sürdü. Mustafa yerde kaldı. Gözler hakemde. Sarı kart gördü Mustafa Yumlu. Sefa sürdü. Solda Roşvel koşuyu gösterdi. Şimdi onun koşu yoluna. Roşvel karşı karşıya. Roşvel top boşta. Roşvel top dışarı gitti. Kaleci Metin'in kontrolündeydi. İki oyuncu çarpıştılar. Esre ile yerde oyun devam etti. Şimdi pas geldi. Bardi. Bardi aldı, bıraktı. Ceza sahası yerden vuruş, kalecide kaldı. Top kapma mücadelesi Batuhan ileriye gönderdi. Orhan orada. Orhan Ovacıklı gelişine kaleye doğru gönderdi. Şutunu Metin elinden kaçırdı. İkinci hamle. Kontrol etti topu Metin. Aribi indi çizgiye. Aribi sokuldu. Son çizgi çevirdi. Vuruş. Top dışarıya gitti. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Aribi orada şimdi. Aribi iyi döndü. Aribi kurtardı topu rakibinden. Aribi kat etti. Sağda boşluk var. Aribi sol tarafa oynadı. Ceza sahası Bardi bıraktı. Şut ve top ağlarda. Top ağlara gitti. Ankara Keçiörengücü golü buldu. Mara'nın golü yetmiş dördüncü dakikada geldi. Konuk ekip deplasmanda bir sıfır önde. Atak yönünü değiştirdi Orhan Ovacıklı, aktardı. Tekrar Orhan'ın koşu yoluna doğru pas geldi. Şimdi Orhan hareketli. Ceza sahası kaleye doğru gönderdi Metin. Ve son düdük geliyor değerli izleyenler. Erzurumspor sıfır, Ankara Keçiörengücü bir maçın skoru.